1973 İstanbul doğumluyum. Doğma büyüme İstanbulluyum. Şu anda Kadıköy Şifa Hastanesi'nde çalışıyorum. Ağ sorumlusu olarak burada görev yapıyorum. 300 tane kullanıcımız var. Bunlara her türlü yazıcı, işte diğer donanımlarla ilgili ve yazılımlarla ilgili destek veriyoruz. Netron'la ilgili çok iyi referanslarımız vardı. Ama Türkiye'de hani referansların çok iyi çalıştığını düşünmüyoruz açıkçası. Herkes menfaat koparabildiği kadar referans veriyor. O yüzden biz objektif bir değerlendirme yapalım dedik. Gittik diğer kurumları gördük ve Netron'u seçtik. MCSE eğitimine katılıyorum. Microsoft sertifikalarına sahip olmak için bu eğitimi alıyorum. İlk başta sadece sertifika almak için bu eğitimi aldığımı düşünüyordum. Daha doğrusu amacım oydu. Ama Netron'da eğitimlere devam ettiğim sürece sadece sertifika amaçlı değil, kendi işimle ilgili ne kadar şeyi bilip bilmediğimi de öğrendim. Bu konuda bana çok faydası oldu. Bir kere diğer kurumlardan ayrılan en büyük özelliğiniz buranın gerçekten kurumsal olarak çalışması. Birçok eğitim kurumu, işte başta da söylemiştim, gezdik dolaştık. Gerekli kurumsal yapıya sahip değiller. Bazısı isim olarak çok iyi ama gidiyorsunuz işte kurumsal sıkıntılar var, sözler veriliyor, verilen sözler zamanında tutulmuyor. Netron'da bu olay minimuma indirgenmiş durumda. Biz Netron'dan sadece eğitim konusunda değil, aynı zamanda destek konusunda da yardım alıyoruz. O konuda işin yeterliliği konusunda Netron'a güvencemiz tam. Ben Netron'a başlamadan evvel birçok yerde dolaştım. Şu anda kendim bu eğitimi alıyorum. Nasıl çalıştığınızı biliyorum. Dolayısıyla hani bir eğitim alacaksa bir arkadaşım Netron'u tavsiye edeceğim tabii ki.